Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugün E T S iki oynuyoruz. Black Mamba ile beraberiz. Ee, yük taşıyoruz gene. Bakalım yükümüz neymiş. Sosis taşıyoruz on yedi ton. Burada te-, hedef Tekirdağ gösteriyor ama ben hani Tekirdağ, Tekirdağ gitmek istemiyorum. Hep İstanbul, Tekirdağ, Edirne arası gitmek istemiyorum. Hani burada Bulgaristan bölümünden ee, bir dakika şunu kaldırayım. Filibe'ye doğru geleceğiz. Yani beş saat gösteriyor ama üç saatlik oyun saatiyle. Hemen gidip geleceğiz. Şöyle bir yol. Zaten dediğim gibi tırımız Black Mamba. Renault Range'i üç bölümdür gördüğünüz. Ee, hemen yola çıkalım o zaman. Yola çıkalım hemen. Şu ne oldu lan buna? Kapanmıyor. Evet, bir. Evet, yola çıkalım. Renault Range'i zaten üç bölümdür gördüğünüz. Yük taşıyoruz. Gene yük taşıyoruz. Yolumuza çıktık. Arkadaşlar şimdi videoya başlamadan önce söyleyeyim. Abone ve like atarsanız sevinirim. Sesimi ilk defa kullanıyorum evde tek olduğum için. Genellikle ailem olduğu için açmıyorum çünkü YouTube işte bilirsiniz aileleri. Ee, bir dakika abicim geçeyim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika geçtim. Ee, ses ayarlarını falan yaptım ama ne kadar iyi geliyor bilmiyorum şu an size. İnşallah iyi geliyordur. Hani önümüzdeki videolarda bazen sesimi açacağım, bazen de arkaya müzik ekleyeceğim. İşte telifsiz bir müzik ekleyip gene sürüş keyfimizi yaşayacağız. Ee, öyle işte. Tekrardan söylüyorum, kusura bakmayın. Abone olup like atarsanız sevinirim. Kurallara da uyuyoruz. İsterseniz uymayabiliriz. Zaten uymayalım. Sesimi açtığım için. Yani sesimi açmadığımda daha gerçekçi bir video olsun diye hani kurallara falan uyuyorum. Şu an uymadım. Eğer is-, kurallara uymamı, daha gerçekçi bir sürüş yapmamı istiyorsanız da uyarım, sıkıntı yok. Hız sınırıdır, cezaları falan açarım. Ya da sıfırdan hayat yaparız mesela. Çoğu YouTuber'ın yaptığı gibi. O şekil yaparız. Siz nasıl isterseniz. Ee, ilk attığım videolar hiç izlenmedi. İzlenmemesi normal zaten. on on beş kişi falan görmüş. altı yedi. Diğer attığım Black Mamba ile çektiğim son üç videoda hani şu an güzel gidiyor gibi. üç dört aboneye göre. Yani benim için iyi şu an. Yükselmeyi tabii isterim. Hani videolarım beş bin on bin izlensin. Takipçim iki bin üç bin olsun. Sevinirim yani, güzel şeyler olur. Hemen kırmızı olmadan geçelim ama şurada yakalanıyoruz. Kaza yapmadan aradan geçtik. Sola döneceğiz buradan. Yani istediğiniz başka modlar veya tırlar falan varsa söyleyin, hemen çekerim zaten, sıkıntı yok. Videolar genellikle ya akşam ya da sabahleyin gelecek. Müsait olduğum duruma göre çalışıyorum çünkü. Müsait olduğum zamanlarda sizlere video hemen yükleyeceğim.
Ee, direksiyon sistemim olduğu için, setim olmadığı için PlayStation kolundan oynuyorum. Yani zevk veriyor mu? Veriyor. Tabii bir direksiyon sistemi değil ama klavyeden daha çok zevk veriyor. O yüzden hani zaten canım sıkılıyordu. YouTube'a video atmak istedim. Tutarsa tutar, tutmazsa atmaya devam ederim zaten. Keyfi yaptığım bir iş. İleride kameramı da açarım eğer videolar izlenmesi yükselirse, abonem yükselirse kamerayı da açarım. Yok kameramı ama kameram yok, alırım, sıkıntı yok. Yeter ki videolar izlensin. Sesim kötü geliyor olabilir arkadaşlar. Ee, hoparlörüm, hani pardon, kulaklığımdaki mikrofondan konuştuğum için öyle oluyor. İlk videom sesimi açtım YouTube'da ilk kez. Hani daha önce de YouTube'dan böyle videolar paylaşıyordum. Hani sürüş falan yapıyordum. Öyle az çok gene yapılıyordu bir şeyler ama tutmadı, sonra bıraktım. Şimdi tekrardan atıyorum videolar. Konuşmayı da pek hani sevmem zaten ben. Racon kesmiş gibi oldu bu da. Hadi bakalım yani. Oynayacağız böyle oyunlarımızı. Yani farklı farklı oyunlar isterseniz farklı farklı oyunlar da çekerim. Siz ne isterseniz o yani, izleyicilerim ne isterse o. Şu an dört aboneyiz. Bir abone az önce geldi, bir iki saat önce. Hani ilk abonelerim sizlersiniz. Sizlere çok teşekkür ederim. Like atmayı da unutmayınız. Güzel videolar çıkarmak istiyorum sizlere, kaliteli. Bir de bir sorunum var işte, benim monitörüm biraz eski, yetmiş beş hertz. Pek iyi bir monitör olmadığı için bazen videolar kötü kaliteli olabiliyor ama telefondan izlediğiniz zaman gayet güzel, televizyondan da izlediğiniz zaman gayet güzel. Sadece tek sıkıntısı işte biraz monitörde sıkıntı var. Yoksa sistemim gayet iyi, seviyorum sistemimi. Öyle işte. İyisiniz inşallah sizler de. Hayatınız güzel geçiyordur. Okul hayatı falan, okullar tatil. Videolar belki o şekilde izlenir. Millet canı sıkılıyor. Sistemi olmayanlar ya da oyna, oynayamayanlar, durumu olmayanlar böyle videolar falan gelip izliyor YouTube'dan. Onlar için eğlenceli videolar umarım olur. Hani aha önümüze kırıyorlar. Abicim bekle, abicim bekle, bekle, bekle. Sıyırdık oradan kendimizi. Bak bak bak. Geldi vurdu. Mal gibi geldi vurdu. Biz düz gideceğiz. Şuradan arabalar gidiyor, şuradan tırlar.
Hani şu tırı seçtiğim, bir de neden neden bu tırı seçtim bilmiyorum. Hoşuma gitti. Öyle modifiye falan yaptım. Siyah bir şey hoşuma gitti. Ben de yaptım. Burada sınır kapısına giriyoruz. Kapıya hemen tırı da böyle ışık varken göstereyim. Oyuna başlarken oyun geceydi, hatta saat on falandı. Ben de hemen dedim ki gece sürüşü olsun bugün de. Tekrardan zaten bir gece sürüş videomuz var. Bu da gece sürüşü olsun. Öyle istedim. Hani saat dilimi yani gece gündüz fark etmiyor benim için. Oynuyorum. Gece daha zevkli oluyor bazen. O üç ton ağırlığımız varmış. Yani parayı kendim yapmadım. Para hileli hani bazen tırmır alırken zorluk çekiyor çünkü her gün aynı tır olmaz. Her videoda aynı tır olmaz. O yüzden ben de hile yaptım. Tabi dediğim gibi sesli videolar da atmaya devam edersem e, sıfırdan kariyer yaparız hani. Bir iş, bir şirketin işlerini yaparız önce. Paramızı toplarız, bir tır alırız. Tır aldıktan sonra dorse alırız. Eğer de iyi oynarsak hani yüksek paralar kazanırsak dorse falan alırız. O şekil ilerleriz. Kapı da açıldı, geçelim. Yani Edirne sınır kapısındayız. Sınırdan çıkıyoruz. Ondan sonra işte Bulgaristan sınırına gideceğiz. Oradan Filipe diye, galiba Filipe'ydi. Filipe'ye gideceğiz. Dediğim gibi istediğiniz modlar veya tırlar falan varsa söyleyin, onları da çekeriz, oynarız. Yanlış yola giriyorduk az kalsın. Ya bu tırı seviyorum ya. Güzel, hoşuma gidiyor. Tek yani Scania seçebilirdim. Scania'nın hızlıydı biraz. Eski model tırı çok hızlı. Kalkış falan yedi yüz otuz, yedi yüz elli mi yedi yüz otuz beygir falan. Volvo da güzel. Mercedes de güzel ama hani Renault Range bir farklı ya, güzel. Yani sıfırdan kariyer yaptığımız zaman Ford F-Max'i de ekleyebilirim oyuna. Modlarla işte falan filan. Aa, vurduk vallahi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hasar yazmadığı sürece hiçbir sıkıntı yok. Ya da gerçekçi bir video olmasını şu an istemiyorum yani. Bu videoyu şöyle deneyeceğim işte. Maganda gibi süreceğiz biraz. Sinyal minyal vermeden, kırmızıda durmadan falan filan. O şekilde yapacağız. Dayı görüşürüz dayı. Ee, şu sınır da bitmedi, bir hızlı hızlı bir gidelim ya. Video uzun olacak çünkü fazla. Dediğim gibi ilk videom hani sesli, ilk sesli videom olduğu için fazla ne konuşacağım ne diyeceğim falan bilmiyorum. Gene vurduk, gene vurduk. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hadi dayıcım, hadi dayıcım, hadi dayıcım, hadi dayıcım. Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Ay.
Abone olursan, like atarsan sevinirim arkadaşlar. Biliyorum tekrar tekrar söylüyorum ama hani arada söylemek lazım. Çünkü izleyen arkadaşlarımız bazen video alıp unutuyorlar. Like atmayı veya abone olmayı sadece izleyip geçiyorlar. Bu da büyümemizi engelliyor. Sadece videolar izleniyor. İyi değil öyle yani. Ben mesela izlediğim her videoyu beğenirim. Abone olmasam da beğenirim. Kötü olsa olmasa. Çünkü karşımdaki insan bir emek vermiş ona. Veririm videoma. Videoya beğeni atarım yani. Hiç sıkıntı yok. Ben bir şey kaybetmeyeceğim veya kazanmayacağım. O da emeğinin karşılığını alacak yani. İyi yapsa kötü yapsa bir emek vermiş ona. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yollarla yani şu an hiçbir mod falan kullanmıyorum zaten. Oyunda hani bir eklenti falan yok. Direkt orijinal oyun. İleride hani trafiği falan yükseltirim. Daha eğlenceli, daha güzel olsun falan diye. Yani multiplayer online'a falan geçer. Truck M P falan. Arkadaşım olmadığı için hani sistemi olmayan falan arkadaşlarım var. Yani hiçbirinin sistemi yok aslında. Onlarla o yüzden oynayamıyorum. Yani sanaldan arkadaş bulursamsa video çekeriz, oynarız onunla da. Sıkıntı yok. Yorumlarda gene beraber oynamak isterseniz oynayabiliriz. Sıkıntı yok. Belirtebilirsiniz oradan. yedi yirmi dört aktif olmasam da yani akşamları hep aktifim, oynayabilirim yani, sıkıntı yok. Şöyle hızlı hızlı gidelim. Jetter Baba şeyle böyle. Zaten bence pek fazla kalmadı. sekiz saat yazıyor. Biz oradan uzaklaştığımız için o kadar yazıyor yani. Az kalmıştır gibi tahmin ediyorum. Hatta haritadan bakalım. Ben şurayı geçtikten sonra hemen oradayız. Video çok uzun olursa bir yerde durabilirim. Hani sadece tur attık diyebilirim. Yükü zaten taşımıyor. Bu saatten sonra yüksüz devam ederim diye düşünüyorum. Ben sıfırdan kariyer yapacağım yüzde doksan da. Tabi siz de isterseniz yorumlarda belirtin. Bakacağız. <laughs> Yapacağız bir şeyler artık. Hani başlamak istiyorum bu işe. Çünkü şu an olduğumuz dönemde sosyal medyadan para kazanma gibi bir durum var. Ve hemen yükselme gibi durumlar var. Yani abo-, abone olursanız hemen yükseliriz. Büyük bir aile oluruz. Az kalsın çarpıyordum oraya. Yani dediğim gibi bakacağız artık. Video çekmek istiyorum. Yeni oyunlar, yeni modlar falan filan. Ki daha çok E T S üzerinden gideceğim. Çünkü oyunlar artık fazla sarmıyor. Oynamak istemiyorum. Eskiden P U B G Mobile oynardım. Şimdi sarmıyor artık. Yoksa onun da videosunu atardım.
Yapıyoruz öyle bir şeyler işte. E T S üzerinden gitmeyi planlıyorum. Yeni monitör, çift monitöre geçmeyi düşünüyorum. Bu yetmiş beş hertz olan monitörü hani ayarlar falan için, video ayarları falan için kullanacağım. İşte biraz para biriktirmem lazım almam için. O da biraz zaman alacak tabi. Durumumuz şartlarda, ortadaki şartlarda. Türkiye'de yaşıyor sonuçta. Pahalı her şey. Bir monitör olmuş beş altı bin lira. Almak biraz zor tabi. Biz de öğrenciyiz. Bakacağız artık. Eğer ilerlersek YouTube'da büyük bir aile olmaya çalışacağım. Videolar izlenirse ya da istediğim gibi giderse işler yaparım. Hani biraz daha hırslanırım. Bir şekilde alırız monitörleri, sistemi falan düzeltiriz. Ses mesler işi falan. Yapacağız artık bir şeyler. Şuradan döneceğiz. Yavaş girelim biraz taklaya gelmemek için. Çarpmadık. Biraz şoförümüz de iyi olduğu için yani kolay kolay çarpmıyorum da. Gamepad'den olduğu için sıkıntı çıkarıyor biraz. Frendir, direksiyondur falan filan. Şimdi bir direksiyon setim olsaydı ayrı. Sabaha doğru yaklaşıyoruz. Saat dört buçuk oldu. dört otuz bir hatta. Şehre yaklaştık gibi oldu biraz. Hatta tırımızı da şöyle gösterelim. Bence güzel. Çok hoşuma gitti bu tır. Modifiyesi falan olsun. Tamam dedim ki ben böyle bir tır yapacağım. Hani şey olsun. Her videoda kullanırım ya da oynarım ya yani. Zevk versin biraz bana. Hatta polis amca sen bir geç, ben bir makas atayım sana. Şöyle o da tam sollayacaktı bak. Sa-, yani pardon. Şerit değiştirecekti. Bir anda biz atladık. Hemen şurada aslında petrolde durabiliriz diye düşünüyorum. Ya o kadar gitmeye gerek yok. Zaten yük falan boşaltmayacağız. Şansımıza kırmızı ışık yandı. Hatta biraz ondan uzak durayım. Size aracı göstereyim. Şöyle Renault Range yani. Çok güzel be ya. Tam istediğim gibi bir tır yaptım kendime. Hoş oldu yani. İşte şu şekilde arkadaşlar. Öyle çok fazla uğraşmadım. Şöyle duralım. Şuradaki petrole geçeceğiz. Petrolde duruyorum zaten. Yakıtımız var mı bir bakalım. Yakıtımız da var. Almaya gerek yok. Geçti dayım. Şuradan oradan girebiliriz diye düşünüyorum. Evet. Bence oradan girebiliriz. Evet evet giriliyor oradan. Hemen geçelim. Petrola park ederiz ve videoyu sonlandırırım arkadaşlar. Yeni videoda yarın gelir büyük ihtimalle. Bu video e, bugün ayın on yedisi. Ayın on sekizinde bu video yayınlanır sabah.
Ee, ikinci, diğer videoda aynı on dokuzda işte ya sabah ya akşam gelir videolar. O şekilde olacak. Hemen motorumuzu kapatalım. El frenimizi çekelim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atarsanız sevinirim. Tır da şöyle çok güzel duruyor. Petrolün önünde falan filan. Bir ekran görüntüsü alalım böyle kapak için. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Devamı gelmesi için videoların teşekkür ediyorum.